Yılbaşı pastamızı yaparken zencefilli kurabiye adamı yapamadığım için çok üzülmüştüm ama sonra tesadüfen sevgili Arzu Çetintaş'la tanıştık <laughs> ve bu yılbaşı zencefilli kurabiye adamlar soframıza yetişecek.
Evet.
Merhaba.
Merhaba. <chuckles>
Çok e, mutlu oldum bizi bu keyifli mutfağa, keyifli atölyeye davet ettiğiniz için. Önce sizi tanıyalım, sonra zaman kaybetmeden yetişmeyecek diye çok korkuyorum. Hemen e, kurabiyelerimizin yapımına geçelim.
Tamam. Ee, ben bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum, Arhaviliyim aslen, Karadenizliyiz yani. Ee, üniversiteyi burada okuduktan sonra, e, pastacılık eğitimi almaya karar verdim ve Paris'e gittim. Ee, oradan sonra dönünce de kendi markamı kurdum ve atölye o-, oluştu. Ee, daha sonra bir buçuk yıl sonra da kafeye, e, oluşturduk ve böyle bir düzen gidiyor şimdilik. <chuckles>
Özellikle yılbaşında, yılbaşı sofralarında böyle bu e, zencefilli kurabiyeler çok fazla yer alıyor. Başka fikir olarak bize ne verebilirsiniz yılbaşı için?
Evet. Ee,
Yılbaşına birkaç gün kaldı.
aslında yılbaşında çok fazla yapılan şey var yurt dışında özellikle ama bizim kültürümüzde de çok fazla şey var. Özellikle bal kabaklı tatlılar bizim kültürümüzün vazgeçilmezi aslında yılbaşı sofrası için. Ama bu zencefilli adamları da şimdi tarifini vereceğiz. Herkes çok rahat evlerinde yapabilecekler. İsterlerse ev şeklinde yapabilirler, dekore edebilirler. İsterlerse adam şeklinde biz bir banner oluşturacağız.
Hı hı.
Öyle de sergileyebilirler. Hem yemesi çok güzel oluyor hem de yapma aşaması da eğer çocuklarınız da varsa yani çok daha eğlenceli de olabiliyor.
Bir de kolay, diğer bir sürü saydığınız şeye göre kolay.
Evet.
Mesela ağaçların üzerine de süs olarak böyle asılabiliyor.
Evet. Evet.
O yüzden kullanım alanı da daha geniş galiba.
Evet.
O zaman hemen yapmaya başlayalım mı?
Başlayalım.
Şimdi kurabiye, kurabiye için malzemelerimizi dinliyoruz.
Aynen. Ee, üç yüz yetmiş beş gram unumuz var, yüz otuz gram tereyağı, baharat karışımı var. Bunda zencefil, e, toz biber, karanfil, tarçın, evet ve tuz var.
Toz biber. Hı hı.
Pekmezimiz var yüz otuz gram kadar. Esmer şekerimiz var, e, o da yüz gram kadar. Bir yumurta e, ve malzemelerimiz aslında bu kadar. Çok basit malzemeler gerçekten.
Basit, evet.
Herkesin evinde de bulabileceği malzemeler. Şimdi yapmaya başlayabiliriz hazırsanız.
Yapmaya başlayalım, hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Başlıyorum. Ee, önce tereyağını, e, miksere alacağız. Bunu elinizde de yapabilirsiniz.
Tereyağının soğuk ya da oda sıcaklığında olması fark eden bir şey mi?
Ee, oda sıcaklığında olması daha iyi. Özellikle elde yapacaksanız daha iyi olur.
Hı hı.
Ama çok çok da yumuşak olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu çırpmaya başlıyorum. Esmer şekeri ekliyorum. Amacımız burada kabartmak değil. O yüzden çok uzun çırpmayacağız. Yani sadece bir araya gelmesini istiyoruz aslında homojen bir şekilde.
Anladım. Şeker yağla toplanacak, yağ ile bir araya gelecek.
Aynen.
Tamam.
Bu sırada da unu diğer baharatlarla karıştırabiliriz. Şöyle.
Kuruları bir araya getirdik.
Evet.
Burada da yağımızla esmer şeker bayağı bir toparlandı.
Evet, bunu en düşük ayara alıyorum. Zaten öyleymiş.
Hı hı.
Unu ekleyeceğim şimdi. Böyle çok toz olmasın diye yavaş ekliyorum.
Hı hı.
Şimdi pekmezimizi siz ekleyin isterseniz.
Evet, elim değsin <laughs> kurabiyemize.
<laughs>
Peki bir şey soracağım. Yağın tereyağı ya da margarin olması e, fark eder mi? Ne önerirsiniz?
Biz mutfağımızda her zaman tereyağı kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani hiçbir ürünümüzde margarin kullanmıyoruz.
Hı hı.
Margarin, e, çok sağlıklı bir yağ değil maalesef. O yüzden biz kullanmıyoruz ama tercih eden olursa tabii ki.
Mümkünse tereyağı kullanalım.
Evet.
Evet.
Bir tane de yumurta kıracağız.
Tamam.
Böyle koyabilirsiniz direkt.
Şimdi yumurtayı bana verdiniz ama <laughs> bir bileme, yani yumurta kırmayı bilmiyor olmayayım ama gerçekten e, içine kabuğunu falan düşürdüğüm çoktur.
<laughs> Yapabilirsiniz.
<laughs>
<laughs>
Tamam, onu da şurada çöpe atıyorum.
Teşekkürler. Aslında hamurumuz bu aşamaya gelince tezgaha alıp elde yoğurmaya devam edebiliriz. Şimdi evet anneciğim sen.
Kenarlarında kalmış, tam evet birleşmemiş zaten sanıyorum.
Evet ama birleştireceğiz biz.
O yüzden siz ele yoğurmayı tercih ettiniz.
Yo, aslında fazla da yoğurmasını istemiyoruz. O yüzden biraz ele alıyoruz. Çok e, uzun uzun yoğur, yoğrulmaması gereken bir hamur bu.
Yumuşuyor değil mi o zaman? Onun için mi? Neden?
Yumuşaması için değil, bu kabarmasını istemediğimiz bir hamur sonucunda.
Ha, anladım, anladım. Hı hı.
O yüzden, e, olabildiğince az yoğurarak.
Daha böyle bisküvi gibi kalacak bittiğinde.
Evet, evet. Kurabiye bu. Evet.
Bu özellikle piştiği zaman böyle gelen zencefil kokusu, karanfil kokusu.
Evet.
Yani şu anda burnuma geldi sıcak bir kahve eşliğinde. Hani her zaman sırf yılbaşında değil, böyle yapımı da daha e, diğer şeylere göre kolay olduğu için sürekli böyle evde yapılıp hani mutfakta e,
Evet.
Hem de çok geç bayatlıyor yani.
tam onu soracaktım ne
Çok uzun süre, evet evet.
Çok uzun ömrü, evet.
kadar dayanır diye.
Yani kurabiye zaten, e, şey kuruyan bir şey olmadığı için yani bir hafta on gün çok rahat tüketebilirsiniz.
Hı hı. Şöyle bir kavanozun kapağını kapatıp içinde bekletebiliriz.
Evet, evet. Siz de isterseniz buyurun birazcık.
Şöyle bir elim değsin yine.
<laughs> Ben o sırada elimi yıkayayım.
<laughs>
Artık toparlamaya.
Şöyle dökülenleri değil mi etrafındakileri? Tamam. Dağılan bir hamur ama yani. Hı, tamam, tamam toparlayacağız.
Toparlayacak, evet.
Toparlama faslını benimle geçiriyor olması.
Bu arada annem, e, biz bu markayı annemle beraber kurduk. Onun da gerçekten böyle mutfakla ilgili bilgisi zaten çok engindir ama, e, bu markaya da katkıları çok. Şimdi burada gördüğünüz o bütün dekorlar, süslemeler hep annemin elinden <laughs> çıkıyor gerçekten.
Peki bir şey soracağım. Paris'e gittim dediniz eğitim için.
Evet.
Mutfak sevginiz e, yani böyle e, olan ilişkini ya anneden geçmiyor mu?
Hayır. <laughs> Hayır, hiç annemden geçmiyor.
Hayır. Ya.
Ben, e, mutfak eğitimi almadan önce gerçekten bir yumurta bile kırmamıştım.
Gerçekten mi?
Evet. Mutfak eğitimi alınca mutfak hayatını aslında sevdim.
Aa, ilginçmiş.
Evet. <laughs>
Hani yani sevip buradan Paris'e gitmek tamam ama hiç ilginizin olmaması.
Hayır, evet. <laughs> Hiç ilgim yokken aslında sadece dilimi geliştireyim diye Fransızcam olduğu için Paris'e gitmiştim.
Hı hı.
E, o sırada da pastacılık eğitimi almaya karar verdim. Mutfak hayatı dışarıdan böyle evde yaparken çok eğlenceli gözüküyor ama aslında çok zor bir hayat.
Yok, çok zor ve sürekli başında durmanızı gerektiren bir iş olduğunu düşünüyorum.
Gerçekten öyle. Evet. Çok sert bir hayat mutfak. Kilolarca şeyler taşınıyor vesaire. O yüzden çok zor ama tabii ki çok da keyifli. Keyifli yanları da çok. E, ben bu zorluğu...
Bir kere siz için bence keyifli kısmını yapıyorsunuz. Yani pastalar, tatlılar, bir de bir de o var.
Evet. Şurayı hemen bir sileceğim.
Hani bu mutfağın bence en keyifli, en güzel kokulu
Evet, evet. <laughs> Evet. Evet, doğru öyle. Şurayı bir sileceğim.
kısmı.
Çünkü şey, yağlı kağıt arasında açacağız şimdi biz bunu.
Tamam. Yapışmamasını. Hı hı. Tamam.
Ama şey biraz dinlendirmemiz gerekiyor.
Evet, normalde bunu bir gün aslında dolapta dinlendirirseniz çok daha rahat açarsınız.
Bir gün. Tamam. Bunu da hatırlatalım. Bir gün mutlaka dinlendiriyoruz.
Evet.
Buzdolabında film, streç filme falan sarılıyor.
Çok problem değil ama e, evet, streç filme sarıp direkt dinlendirebilirsiniz.
Öyle bir şey mi yoksa? Hı hı.
Böyle bir beze alacağız şimdi. Göz kararı. Böyle bir yağlı kağıdın ortasına koyuyorum. Bu açmak için çok kolaylaştırıyor süreci.
İkiye böldük. Hı hı.
Elimde böyle yassılaştırıyorum olabildiğince. Çok kabaca yani. Burada açmak değil amaç. Onu da üzerine koyacağız.
Ve yanlara da böyle ölçü olsun, hepsi aynı yükseklikte olsun diye iki tane çubuk koyuyorum.
Kaymasın. Hı hı.
O çubuklardan daha aşağı gidemeyeceği için bu oklava merdane aynı eşit şekilde açacak.
Tamamen bütün hamur aynı yükseklikte açılsın diye.
Evet.
Evet.
Yani illa koymanıza da gerek yok. Göz kararı da yapabileceğiniz bir şey bu. Bu kadar işte yağlı kağıdınız o anda elinizde yoksa direkt e, tezgah üzerinde de açabilirsiniz.
Ama bu yapışmasını önlemek için ye-, güzel, evet.
Evet, bu kolaylık sağlamak açısından gösteriyorum bunları.
Özellikle hamuru bekletmediysek galiba bir gece buzdolabında sanıyorum bu bizim birazcık işimizi kolaylaştıracak.
Evet. Böyle açıyoruz. Eğer hamuru bekletmediyseniz bile böyle açtıktan sonra bir on on beş dakika, yani siz devamlı açana kadar bu buzdolabında beklerse sonra çok rahat kesiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi size onu da göstereceğim. Şimdi bizim açılmış hamurumuz var. Ondan göstereceğim.
Tamam.
Bunu dolaba alıyorum dinlenmesi için. Bu arada ben fırını açıyorum. Biz hemen pişireceğimiz için.
Tamam. Kaç derecede pişiriyoruz?
Ee, hemen söylüyorum. yüz seksen derecede pişireceğiz.
yüz seksen derecede.
Her fırın e, farklılık gösterir. O yüzden herkesin kendi evindeki fırını biraz biliyor olması gerekir.
Hı hı.
Bazı fırını fazla ısıtır, bazı fırın az ısıtır. E, ona göre bir on derece arttırıp bir on derece düşürebilirsiniz.
Kaç dakika peki?
Yaklaşık e, on dakika pişecek.
Ha, on dakika.
Evet, çok hızlı pişen bir, evet.
Pişirme süresi de çok kısa.
Çocukların çok eğleneceği süreçler aslında bunlar.
Kesinlikle, evet. Bir de çok dağılan bir hamur değil. Hani bazıları böyle yaptığınız zaman bütün mutfağı birbirine katar ama bu böyle, e, daha yapışkan, daha yapışkan dediğim hani bir araya gelen, dağılmayan güzel bir hamur.
Evet, değil. Evet.
Ben biraz da şöyle yandan açsam olmaz mı?
Tabii ki, tabii ki olur.
Hemen hemen oldu galiba. Ne dersiniz?
Evet.
Şöyle biraz ortası kalın kaldı ama
Direkt böyle, yok gayet güzel olmuş. Direkt böyle açıp üzerine kağıtla kaldırabiliriz.
buzdolabına koyuyoruz.
Evet.
Bu arada belki buzdolabını önceden kaldırdığımız kıvamına geldiyse onu da keselim.
Evet. Aynen.
Evet.
Şöyle getireceğim. Hiç buzdolabına koymadan da kesilebilir zaten.
Hı hı.
E, bir altını da kaldır da sonra çıkmasın.
Ay şey diyorsun, evet, şöyle yapalım.
Bir tarafı böyle çok yapışkan kalınca çıkması zor olabiliyor.
Ha, kesildikten sonra küçük parçalardan, evet.
O yüzden evet. Şimdi biz böyle adamlar keseceğiz. Evde herhangi başka bir kalıbınız varsa çok rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Bu işin en keyifli kısmı zaten bence.
Dediğim gibi elinizle free shape diyoruz. Buyurun siz de lütfen. Yani şekil elinizle de verebilirsiniz.
Böyle.
Pipet hani oradaydı.
Hı hı.
Çıkmıyorsa hiç problem değil. Tekrar şey yapabiliriz.
Şöyle bir tane birinin ayağı birazcık küçük kalsın, çıktı.
Tabii. <laughs>
<laughs> Tamam. Sonra kalan parçaları zaten yine yuvarlayıp açacağız, değil mi?
Evet, evet tabii.
Şöyle alıyorum. Adamı alayım mı?
Evet, evet tabii buyurun.
Biraz sanıyorum çok bekletmediğimiz için azıcık, evet, çıkması zor oluyor ama tamam.
Yumuşak oluyor evet ama böyle koyunca da şekil verebilirsiniz, evet. Şöyle fazlalıkları alalım.
Alalım şöyle hızlıca. İkinci adımımız. Sonra bunları süsleyecek miyiz peki? Bu şekilde mi kullanacağız?
Aslında biz banner yapacağımız için bunları süslemeyeceğiz ama ortalarına delik açacağız.
Hı hı.
Şimdi onu da göstereceğim size.
Tamam. Peki bunları süslemek istersek e, kullandığımız malzemeler neler? Fikir olsun diye.
Ee, Royal Icing denilen bir krema var.
Ha, biraz önce söylediğiniz değil mi o?
Onu yapacağız. Evet, yumurta akı, pudra şekeri ve sirke kullanılıyor sadece.
Evet.
Yani çok basit o da. Ee, doğru kıvamda çırpmak önemli olan.
Yumurta akı, pudra şekeri.
Onun için mikser gerekli olabilir.
Onun bize ölçülerini verir misiniz?
Tabii ki, tabii ki yapabiliriz şimdi ama bunlar, yani isterseniz bunları da dekore edebiliriz. Onu istediğiniz renk gıda boyasıyla da renklendirebilirsiniz.
Renklendirebiliriz.
E, bunu dediğim gibi işte yıldızlar, kar taneleri kalıbınıza göre öyle de şey e, kesebilirsiniz. Şimdi bunda yapmamız gereken şey şuralarına iki tane delik açmak. Biz çok basit.
Kabarmaması için galiba değil mi bu?
Hayır hayır değil.
Niye?
Biz banner yapacağımız için kurdele geçireceğiz oradan.
Ha, anladım. Tamam. Süs yapacağımız için.
Evet.
Evet.
Şöyle çok basit bir pipetle açıyorum. Ben böyle biraz kol, kol hizasının oradan açıyorum.
Hı hı.
Bir düğme gibi düşünebilirsiniz. Düğme deliği gibi olacak yani bizim için bunlar.
Aslında süsleme hayal gücünüze kalmış.
Evet.
Evet. <laughs>
Bacağını kıvrak.
Böyle renkli üzerine o sizin az önce söylediğiniz.
Bu çok ünlü bir çizgi filmde, bunları da aynı tezgaha alacağım. Şeye, tezgah diyorum, fırın tepsisine. Beraber pişirelim diye şöyle koyayım. Şimdi bunlar pişecek.
Bunların renkleri niye daha koyu? Daha uzun süre beklediği için.
Bunları biraz daha pekmez konulmuş, o yüzden daha koyu ama aynı kurabiye.
Ha, pekmezi. Hı hı. Şimdi bunları fırınımız ısındı. yüz seksen dereceye geldi.
Evet.
Evet. Şöyle orta rafa koyayım mı? Şurası iyi.
Orta raf olur.
Tamam.
Ben dakika veriyorum. on dakika pişireceğiz.
Pişirme süresi harika.
Evet, çok kısa olduğu için, e, çocuklar için de işte yine çok büyük avantaj.
O çünkü o bir şey yapıp böyle pişti mi?
Çok hevesli oluyorlar.
Ne zaman pişecek? <laughs> Kaç dakika kaldı?
Evet. <laughs>
Bir bakabilir miyiz? Hani o süre e, gelmeden hemen pişti mi pişti denilebilecek bir tatlı oldu bu.
Evet. Evet. <laughs> Ee, ben şimdi hemen size şey tartacağım. Royal icing için pudra şekeri, yumurta akı.
Üzerine süsleme yapmamız için.
Evet, ü-, üzerine süsleme yapacağız.
Şimdi bir ölçü yok. Gram. Kaç gram koydunuz?
Gramla yapıyoruz. altmış gram yumurta akı koydum.
altmış gram yumurta akı.
Evet, yaklaşık üç yüz gram da pudra şekeri koyacağım.
Tamam.
Daha az ölçüde yapabilirsiniz.
Hı hı.
Aslında bu çok büyük bir ölçü gerçekten. Yani bizim çok şey yaptığımız için.
Olsun, ona göre oranlayabiliriz hani ne kadar yapmak istiyorsak.
Evet. Evet. Hatta biz de yarım ölçüden yapalım isterseniz daha doğru, daha otuz gram yumurta akı kullanacağız.
O zaman otuz gram e, yumurta akı,
Ee, yüz elli gram pudra şekeri kullanacağız.
pudra şekeri.
Bu çünkü çok fazla kurabiye yapabilir. Yani bu az ölçü değil yine de.
Hı hı.
Bunu azaltacağım ben. Bir de birkaç damla sirke kullanacağız.
Sirkenin özelliği var mı? Elma sirkesi, beyaz.
Herhangi bir elma sirkesi olabilir.
Hı hı.
Şu, biz elma sirkesi kullanacağız.
Tamam.
O çok az olduğu için kaşıkla koyacağım. Şöyle bir, evet, ben göz kararı koydum ama evet.
Göz kararı. Biz yapmayalım öyle bir şey.
<laughs>
<laughs> Bilmeyen denemesin.
Şöyle yumurta akını önce hafifçe çırpacağım. Çırparken de pudra şekerini ekleyebilirsiniz. Bir durdurup yanda kalan pudra şekerlerini alacağım.
Hı hı.
Şimdi iyice çırpılması lazım kıvama gelmesi için.
Hı hı.
Çok iyi çırpılması lazım. O yüzden elde yapmak biraz zor olabilir.
Bunu o zaman uzun süre bekliyoruz, evet.
Evet. Kaldıralım.
Peki sonra bunu e, neyin içine koyup şekil?
Şey yapacağız. E, yağlı kağıttan, şuradan yağlı kağıt alacağım. Huni yapacağız.
Hunimiz el yapımı, çok güzel.
Evet, evet. Bir saniye.
Yani evimizde bunun için özel malzeme olmasına gerek yok.
Hiç gerek yok.
Harika. Bu benim için çok <laughs> güzel bir bilgi mesela.
Ee, <laughs> bunu da şöyle köşeden köşeye gibi göz kararı katlayıp bir üçgen kesmeye çalışıyorum aslında.
Hı hı.
Böyle üçgenlerimiz oldu şimdi.
Tamam.
Bunun katlanışını göstereceğim. Şöyle uzun köşeyi elinize alıyorsunuz. Parmağınıza tutuyorsunuz.
Şöyle ben şurası, evet.
Evet, şurayı da şöyle elinizi ters tutmanız lazım. Buradan değil de böyle, evet.
Böyle.
Böyle kıvırın.
Tamam. Ha tamam.
Şurayı sivri hale getirmeniz gerekiyor.
Hemen yapacağım. Hı hı.
Şimdi buradan tutun. Şöyle tüm parçayı.
Evet.
Bundan sonrasını böyle döndürün. Şimdi buranın bozulması önemli değil. Şurada artık son her şeyi döndürdükten sonra şurayı sivrileştiriyoruz.
Tamam. Evet.
Ve burayı şöyle elinizle koparın ve katlayın.
Tam bir origami çalışması yaptık.
Evet. <laughs>
Bugün <laughs> bir programda bir sürü.
Böyle bir
Tamam. Şurası kalabilir.
konik olacak elinizde.
Şurayı yırttınız.
Aynen yırtın. İçeriye doğru katlayın onu.
Tamam. Evet. Sizinki kadar güzel olmadı ama el alışkanlığı fena değil.
Ama eliniz alışacak. Evet, çok kolay bir şey aslında.
Tamam. Tamam.
Böyle hazırlayabiliriz birkaç tane. Ki kaç kişi yapacaksanız ya da belki farklı renkler kullanacaksanız şöyle.
Hı hı. Şimdi şöyle tuttum.
Hayır, ters tuttunuz. Şu uzun ya, evet.
Ah, uzun kısım buraya geliyor. Bunu tersten aldım.
Bunu ters tutun, katlayın.
Çevirdim.
Şimdi buradan tutsanız daha rahat yapacaksınız.
Tamam. Şuradan.
Şöyle çevirin. Sonra ucunu sivriltiyoruz. Şu fazla parça diyor kesiyorum ben.
Tamam.
Kesmek zorunda da değilsiniz.
Evet.
Hani içeride kat yapmasın diye. Böyle elinizi kitleyin.
İçeriye doğru
Evet.
aldık. Biraz sivriliğim gibi. Heh, tamam, fena değil, oldu.
Aynen. Çok güzel oldu. Evet.
Bu arada bu iyice bembeyaz oldu.
Evet. Bunu da çekebilirsiniz kıvamına.
Sanıyorum kıvamına yaklaştı.
Evet.
Kurabiyemizin de pişmesine bence çok az kaldı.
Çok az kaldı.
Evet, bir dakikamız var.
Bir dakika gibi bir şey kaldı.
Bir dakika sonra fırından çıkacak kurabiyelerimiz.
Evet.
Bu köpük yaparmış gibi, değil mi? Hani hazineleri.
Evet ama bunun kıvamı dediğim gibi yani az çırpılırsa çok yumuşak olur. Olmaz. İyice çırpılması lazım. İstediğiniz renk, birkaç renk varsa da bölüp çok azıcık dokundurabilirsiniz.
Ayrı ayrı.
Bazen böyle işte yıldızlarda falan renki de güzel oluyor. Toz boyalarda oluyor. Onları da böyle beyazla dekor edip toz gibi boyanabiliyor.
Hı hı.
Gıda boyalarının öyle çeşitleri de var. Şimdi fırından çıkaracağız.
Evet, fırınımızdan
Siz çıkarmak ister misiniz?
sinyal geldi. Hadi bakalım.
İsterseniz öncelikle şuraya koyun, sonra alalım.
Tamam.
Şöyle yapacağım.
Nefis koktu. Evet. Şöyle kurabiyelerimiz, zencefilli kurabiye adamlarımız hazır.
Pardon. Sıcak dikkat edin.
Gerçekten çok güzel koktu. Şunları şöyle koyalım.
Şimdi bunları soğumaya alacağız. Yani böyle tepside soğutmanız gerekiyor. Ee, bu arada pişmeye devam ediyor.
Sıcakken üzerine bunu koyamayız galiba, değil mi?
Hayır, olmaz. Evet.
Koymamamız gerek.
Şöyle alacağım bu soğusun o sırada.
Tamam. Sizin daha önce pişirmiş olduğunuz kurabiyeler üzerinde çalışıyoruz şimdi.
Evet. Bunları da dekore edelim biz bu sırada.
Tamam.
Şimdi Royal Icing'i şöyle içine alacağız.
Tamam.
Şöyle bir kıvam var göstermek için.
Bayağı koyu, evet.
Evet. Yani çok akışkan olursa bu sürülmüyor zaten, olmuyor.
Değil. Hı hı.
Şöyle ben ortasına damlatıyorum. Çok fazla da koymayın çünkü taşıyor ve rahat yapılmıyor o zaman. Siz de buyurun.
Tamam.
Şunu kapatmasını o sırada göstereyim. Çizgisini dışarıda bırakırsanız açılmıyor. Yani bu üstte kal, altta kalacak. Kapağını tam tersi yönünde kapatacağız.
Ben çok mu az koydum?
Böyle. Yeterli.
Yeter mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi ne yaptık? Çizgisi aşağıda kaldı, doğru mu?
Yatırın aşağıya doğru. Evet.
Evet.
Ucunu da bu tarafa kendinize doğru. Evet, şöyle aşama aşama kapatırsanız evet daha zor açılıyor, daha rahat yapılıyor.
Ha, şey kıvırıyoruz, tamam. Hı hı. Tamam.
Bunu bir kalem gibi kullanacağız yani.
Hı hı. Ucunu çok ya kesiyoruz, ucunu minicik.
Ucunu çok minik, şöyle çok minik. Kendi istediğiniz kalınlığa göre de kesebilirsiniz ama biz çok minik kesiyoruz.
Tamam. Çok akmaması için minicik.
Eğer bakarsınız akmıyorsa biraz daha kesersiniz.
Tamam.
Ben bunu çok sade bir dekor yapıyorum genelde. Siz nasıl istersiniz bilmiyorum ama iki tane göz koyuyorum.
Ben de şimdi siz ne yaparsanız yapayım da. <laughs>
Şöyle. Bir tane ağız yapıyorum.
Ay ne zevksiz bir kurabiye demesinler.
<laughs> Estağfurullah.
Hey, çok zevkli.
Şimdi şu kollarını şöyle belli etmek için oraları zikzak yapıyorum.
Tamam. Ben şimdi onu yapamadım. Burada yapacağım.
Tabii.
<laughs>
Evet. <laughs> Üç tane düğme yapıyorum vücuduna.
Ben birazcık şey kesmişim galiba. Heh, tamam.
Oldu mu?
Şimdi oldu. Şurayı şöyle bir daha.
Aynen olur tabii.
Tamam.
Düzeltmeler yapıyoruz biz de tabii.
<laughs> Bir, iki. Gıda boyası kullanmaya karşıydım. Şu anda neden olmasın dedim. Yani bir fiyonk atmak için değil mi?
<laughs> Aslında beye- beyaz çok yakışıyor yani bu kurabiyeye.
Mesela bir kırmızı. Evet, beyaz çok güzel ama minicik.
Bir de ayaklarına da yine zikzaklar yapacağım şöyle belli etmek için ayaklarını. Ama tabii bir sürü yaratıcı şey yapabilirsiniz. İşte saç ekleyebilirsiniz.
Bunu kullanmak biraz bence el alışkanlığı gerektiren bir şey değil mi?
Evet tabii. Evet, evet.
Yıldızlar kesip üstüne istediğiniz
Yapılı.
Çeşit çeşit, evet.
Ya bu tamamen işte çocuklara verin ve ben onu yapacağım. <laughs> Bugün öğrendim.
Evet. <laughs>
Şöyle. Bir, evet.
Evet, çok güzel oldu.
Bu taraf güzel oldu. Şurayı da bir şöyle.
Evet, orayı da düzelt, aynen. Bu böyle kuruyor ve bayağı, e, yani artık
Çok güzel.
Siz bir papyon da yapın buna.
evet olabilir.
Yapalım. Papyonu nereye? Boynuna. Şimdi benim işimi zorlaştırdınız. Kopya çekecek yerim de yok.
<laughs>
Olsun.
Evet, gayet güzel.
Çok güzel oldu.
Böyle. Bir de şöyle. İpi olsun.
<laughs> Çok güzel oldu.
İşte böyle bir şey. <laughs> Süper, çok güzel.
<laughs> Şöyle yan yana çevirelim mi?
Gösterelim.
<laughs> Evet, çok tatlı oldu.
Gerçekten çok güzel oldular. Çok keyifli oldular.
Bu yani çok basit bir şey aslında ama çok güzelleştiriyor.
Yapması çok eğlenceli bir de.
Evet, gerçekten. Şimdi banner halinde gösterebiliriz sanıyorum.
Diğerleri soğudu mu? Bunları buradan alayım isterseniz ben.
Olur.
Şöyle.
Banner için de, e, şöyle bir kurdele kullanıyoruz. Çok incecik bir kurdele.
Hı hı. Bir yorgan iğnesi.
Aynen, aynen.
<laughs>
E, böyle mi yapacağız? Ö-, önden mi sokuyorduk anne? <laughs> Ben de şaşırdım. Alttan mı önce?
Şimdi annenin dikiş bilgisi işte burada devreye girdi.
Tamam. Anne, annenin aynen dikiş bilgisi.
<laughs> Hani mutfak aşkımda bir katkısı yok dediniz ama sanıyorum burada.
Şöyle. Evet, evet. Annem zaten tasarımcı annem. Onun dediğim gibi her şeyde dokunuşu var.
<laughs> Tamam. <laughs>
Böyle kurdeleyi ay, biz rahat sokmak için büyük bir iğne kullandık ama elle de girebiliyor yani çok zor olmuyor.
Hı hı. Deliği biraz ona uygun açarsak zaten kullanacağımız ipin büyüklüğüne göre.
Evet, aynen. Şöyle hepsini şimdi böyle geçireceğim. Tamam. Hadi sonradan zor mu?
Evet, kırmayalım.
Evet. Şöyle.
Kurabiyeler oldu.
Evet.
<laughs> Arada arada gidenler oluyor değil mi?
<laughs> Şey öyle bir Evet, onu söylüyordum az önce. Çok ünlü bir çizgi filmin öyle bir rep, repliği var. Bir tane kurabiyenin ayağı kırılıyor. Ee, bahtsız kurabiyeyi süte batırıp yerlermiş <laughs> diye.
<laughs>
Biz onların düşmesini hevesle bekliyoruz, onları süte batırıp yemek için.
Evet. <laughs> Çok doğru ama ben de bekledim olmadı.
<laughs>
Biz burada <laughs> bir ürün çıkarmış olduk.
Böyle biz mesela burada iki, dört, altılı yaptık.
Çok güzel.
Siz istediğiniz kadar takacağınız yere göre organize edebilirsiniz.
Hı hı. Uzatabiliriz.
Evet, şöyle uzun da kesiyorum. Ya bunu ne yapabiliriz derseniz çocuklarınızın odasına takabilirsiniz. Şu tarafa doğru tutalım isterseniz.
Şöyle kapıya, evet. Şöyle, aman bir dakika.
Camlara olabilir.
Tekli de yapsana bir tane.
Evet, al onu da sen yap.
Bunu yalnız cama asarsak bu yarım saat sonra kalmaz. Birinin bacağı, birinin kafası derken bizim kurabiye adamlarımız
Evet. Evet, öyle oluyor. <laughs>
yenmiş olur. Çok güzel oldu. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sizin de ellerinize sağlık. Çok keyifli bir workshop oldu bizim için. Çok eğlenceli oldu.
Size de afiyetle yemek düşüyor.
<laughs> Evet. <laughs> Şöyle yapalım. Bir tane, evet, bu arada bunları aynı şekilde siz başta söylemiştiniz, ağaca asabilirsiniz. Buradan ip geçirip isterseniz kafasına da delip böyle oradan da asabilirsiniz.
Ağaç süsü gibi, evet. Hı hı.
Figürünüze göre istediğiniz gibi dekore edip asabilirsiniz. Çok güzel oluyor.
O zaman evet, bir tane de ağaç süsümüz geldi.
Şöyle olabilir. Evet.
Bu da çok güzel oldu gerçekten.
<laughs>